Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Değerli dostlar, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Günümüz insanların manevi hastalıklarından ikisi olan cimrilik ve israf konusunu bugün gündeme almaya ve sizler değerli dostlara hatırlatmaya çalışacağız. Aziz kardeşlerim, elimizdeki mal sadece bizim çalışmalarımızın, gayretlerimizin neticesi değildir. Elde ettiğimiz mal sadece alın terimizin karşılığı değildir. Unutmayınız ki bütün yeryüzü ve gökyüzü mülk Allah'ındır. Elde ettiğimiz mal Allah'ın takdiriyle bizdedir. Rezzak olan O'dur. Vehhab olan, karşılıksız veren O'dur. Kimi çocuk vardır ki milyarder bir babanın, dedenin torunu veyahut da evladı olarak dünyaya gelir, birden zenginliği buluverir. Nice çocuklar da vardır ki imkansızlıklar içerisinde zor bir hayat süren bir babanın evladı olarak dünyaya gelir. O da babası gibi çok zorluklar içerisinde yaşar ve göçer gider bu dünyadan. Dolayısıyla tabii ki çalışmalı, tabii ki gayret göstermeli, helalin peşine gidip alın teriyle beraber rızkı elde etmenin gayreti içinde olmalı ama şunu da bilmelidir ki mülk Allah'ındır, Allah dilediğine verir, dilediğinden alır. Zira Ali İmran suresi yirmi altıncı ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ. Ya Muhammed de ki, Ya Rab, mülk senindir. Sen dilediğine verirsin, dilediğinden alırsın. İşte değerli kardeşlerim, biz o rezzak olan Allah'ın rızıklandırmasıyla elde etmiş olduğumuz o rızkın, o mülkün, o malın sahibiyiz ama bileceğiz ki asıl o malın sahibi Allah'tır. Biz onun emanetçisiyiz. Allah karşılıksız verendir, bütün mahlukatını gözetendir. Onun vermiş olduğu maldan, mülkten ve mimma razaknahum yunfikun Yüce Mevlamızın ifadesiyle size verdiğimiz rızıklardan infak ediniz. O müminler, o muttaki kimseler ki kendilerine verdiğimiz rızıklardan infak ederler buyuruyor Cenab-ı Hak. Cömert olmamızı istiyor Yüce Mevla. Cimri olmayı değil. Aziz dostlar, cimrilik Müslümana yakışmaz.
Cimrilik, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir müminin kalbinde iki haslet olmaz. Onun birisi su'ül huluk, kötü ahlak, diğeri ise el-buhl, cimriliktir. Müslüman ne cimri olur ne de kötü ahlaklı olur. Aziz kardeşlerim, Müslüman cömerttir. Cömert olmayı kendine şiar edinmesi gerekmektedir. Zira bu imanının gereğidir. Aziz dostlar, işte bundan dolayı Yüce Mevla o elde etmiş olduğumuz malın kırkta birinden fakir fukaraya zekat vermemizi, karşılıksız vermemizi emrediyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte bundan dolayı ittekun nâra velev bişikki temratin, yarım hurma ile de olsa cehennemin ateşinden, Allah'ın azabından sakının buyuruyor. Sadakalar, zekatlar malı temizler, bizleri kötülükten alıkoyar. Cimrilik ise değerli kardeşlerim, bir Müslüman için manevi bir hastalıktır. Çok kötü bir haslettir. Le in şekertum le azidennekum. Şayet siz şükrederseniz Allah nimetleri artıracaktır buyuruyor Yüce Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da. Şükretmek sadece kuru kuruya bir elhamdülillah demekten olmaz değerli dostlar. Elhamdülillah demek o dilin şükrüdür. Malı olan malından zekat verecek, sadaka verecek. Bedeni, sağlığı yerinde olan kimse bedeninin şükrü olarak hem namaz kılacak hem oruç tutacak. Cenab-ı Hakk'a karşı şükrünü bu şekilde hem malıyla hem bedeniyle Allah kulluk ile ifa etmeye çalışacak. Aziz dostlar, unutmayınız ki bu dünyada bizim olan sadece yiyip içtiğimiz, giyip eskittiğimizdir bizim olan. Ama asıl bizim olacak yarın mahşere gönderdiğimiz, göndereceğimiz şeylerdir ki onlar Allah için verdiklerimizdir. Cömertlik olarak, Allah'a şükran ifadesi olarak o vermiş olduğumuz sadakalardır, zekatlardır vesaire. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam akşam olunca eve döner ve Ayşe validemize sorar: ya Ayşe, o kesilip de dağıtılacak olan hayvandan eve ne kaldı? Ayşe validemiz der ki, ya Resulallah, o hayvan kesildi, sadece bir ön kolu eve kaldı, geri kalanın hepsi dağıtıldı. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ya Ayşe, desene ki ön kolu hariç hepsi eve kaldı, hepsi bize kaldı. Onun için değerli kardeşlerim, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ.
Kendimiz adına Allah için takdim ettiğimiz ahirete yönelik sunduğumuz her şey, onlar karşımıza çıkacak, onları bulacağız. Teciduhu indallah, Allah katında bulacağız onları. Çünkü Allah hiçbir kulunun amelini zayi etmez. Değerli dostlar, işte bu münasebette bizler len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, sevdiklerinden, gerçek manada sevdiklerinden infak etmedikçe iyiliğe eremezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak Yüce Mevlamız. Sevdiklerimizden yedireceğiz, giydireceğiz. Sevdiklerimizden fakir fukarayı gözeteceğiz, yetim yetemayı gözeteceğiz. Böyle yapmamış olmak, cimri olmak Müslümana yakışmaz değerli kardeşlerim. Müslümana cimrilik yakışmadığı gibi israf da yakışmaz. Aziz dostlar, israf, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki: Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz, müsrif olmayınız. Muhakkak ki Allah müsrif olanı sevmez. İsraf etmek, haddi aşmak demektir. Cimrilik ve israf, bunlar ifrat ve tefrittir değerli kardeşlerim. Müslüman ne cimri olur, Müslüman ne de israfkar, müsrif olur. İkisinin ortası olandır. Aziz kardeşlerim, unutmayınız ki bu dünyada yaklaşık iki milyon kadar şu koronavirüsten dolayı ölen insan var dünyada şu ana kadar. Ama unutmayınız ki dünyada her yıl yaklaşık on milyon insan yetersiz beslenmekten dolayı ölmektedir, özellikle Afrika bölgesinde. Birileri doyarcasına tıka basa yerken, harcamanın sınırı yokken, israfın peşine beş yıldızlı otellerde binlerce, yüz binlerce insan koşarken, yediği önünde yemediği ardında, yediğin yarıdan çoğunu atarken, israf ederken, diğer birileri ise bırakın normal bir yiyeceği, belki kuru ekmeği bulamıyor, bırakın evinin yanında bir suyu üç beş kilometre gidiyor da belki temiz bir suyu bulamıyor. Aziz kardeşlerim, işte bütün bunları bileceğiz, göreceğiz. Suyumuzun kıymetini bileceğiz. İmkanımızın kıymetini bileceğiz. İsraf etmeyeceğiz. Muhakkak ki Allah müsrif olanı sevmez. Değerli dostlar, yüz yıl öncesinde bizim ecdadımız savaştan savaşa, cepheden cepheye koştu. bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp'ta, bin dokuz yüz on iki yılında Balkanlar'da, bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Cihan Harbi'ne girdi ecdadımız. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale'de Fransız, İngiliz ve daha nice donanmalara, o şer güçlere karşı Çanakkale geçilmez dedi ecdadımız. on beşlilere kadar O yiğitlerimiz, Mehmetçiğimiz cepheye koştu vatanın müdafası için, hakkın rızası için Allah Allah diyerek. Aziz kardeşlerim, onlar bir taraftan savaşıyordu ama bir taraftan da açlıkla, imkansızlıkla uğraşıyordu. Zira onlar gerçek manada savaşırken bir tarafta yokluklar içinde, imkansızlıklar içerisinde mücadele veriyordu. En az on üç on beş sefer Çanakkale'ye giden bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bir gün bir müzeye girdim. Müzede baktım ki şöyle o zamanki zamanla alakalı kırk üçüncü Alay birinci kırk üçüncü Alay birinci Piyade Bölüğü. Orada değerli kardeşlerim bin dokuz yüz on beş yıllarında savaş alanlarında savaşan erlerimizin, Mehmetçiğimizin bir günlük yemiş olduğu yiyecekten birkaç gün misal olarak yazmış böyle levha olarak asmışlar duvara. Hiç unutamadığım bir andır o benim için. Neydi o? Aziz dostlar, onların bir günü en basitinden bakın size şöyle söyleyeyim. Sabah sadece yarım ekmek. Öğleleyin verilen hiçbir şey yok. Akşam ise yine sadece yarım ekmek ve şekersiz üzüm hoşafı. Bununla beraber savaştılar. O imkansızlıklarla beraber bu cennet vatanı bizlere emanet ettiler. Aziz kardeşlerim, bizlerin onların bu mirasına, Allah'ın lütfuyla bize kalan bu mirasa, bu bolluğa nasılsa çoktur diye israf etmek bize yakışmaz. Malımızı kıymetini bilelim, Allah'a şükretmesini bilelim. Ne cimri olalım ne de müsrif olalım. Değerli dostlar, çocuklarımızı da bu şekilde yetiştirmeye çalışalım. Her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.